Günaydınlar. Haftanın son etkili iletişim ve diksiyon dersiyle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün yine dünün tekrarını yaparak başlayalım isterseniz. Bir arkadaşımız örnek bir SWOT analizi göndermiş. Öncelikle bundan bahsetmek isterim. Sizler yapmışsınızdır umarım. Hepinizin yaptığını varsayarak ben derse devam ediyorum arkadaşlar. Bu benim motivasyonumu etkiliyor çünkü. Hepiniz aslında varsınız. Şu an yanımda değilsiniz ama orada olduğunuzu biliyorum ve yaptığınıza inanıyorum arkadaşlar. Bir arkadaş bana e, sosyal medya üzerinden ulaştı. Oradan gönderdi yaptığı analizini. Öncelikle onu okumak isterim sizlere. İsmini söylememe gerek yok. X bir arkadaşımız. Güçlü yönleri nelermiş? İnsanlarla iyi ilişkiler çalışırım demiş. Vefalı biri olduğunu söylemiş. Açık ve net bir insan, sorumluluk sahibi olduğunu söylemiş ve kuralcıyım, kurallara uyarım demiş. İş sektöründe arkadaşlar kurallara uymak biliyorsunuz ki önemli bir faktör. Hele hele devlet kurumunda çalışıyorsanız kesinlikle kurallara uymanız gerekiyor. Her şeyi kitabına göre yapmanız gerekiyor. Evet, bunlar arkadaşımızın güçlü yönleriymiş. Şimdi zayıf yönlerine geçelim. Zayıf yönlerine de bir anda sinirlenirim demiş. Evet, ani çıkışlar yapmak maalesef hayatımızı olumsuz yönde etkiler. Bu ciddi anlamda bir zayıf yöndür arkadaşlar. Kararsız olduğunu söylemiş. Bu da zayıf bir yön. Aynı zamanda duygusal olduğunu söylemiş. Yine iş hayatında duygusallığa yer yok aslında arkadaşlar. Duygusallık insani bir şey, evet, ama iş hayatımızda daha e, pratik yaklaşabilmek için her şeye daha e, amatörlükten çıkabilmek için aslında duygularımızı çok işe katmamak gerekiyor. Evet, dolayısıyla arkadaşımız duygusal oluşunu zayıf yön olarak aktarmış bizlere. Fırsat olarak ne demiştik? Edindiğimiz belgeler bizim fırsatımız olabilir. Mezuniyetimiz bizim fırsatımız olabilir. Yabancı dil seviyemiz bizim fırsatımız olabilir diyebilirdik. Arkadaşımız da çocuk gelişimi alanında sertifika edinmiş. Bunu da fırsat olarak sunmuş bizlere arkadaşlar. Tehdit olarak ise ön yargılı insanlarla bir arada bulunduğundan bahsetmiş. Bunu tehdit olarak yazmış daha doğrusu. Bu aslında aynı zamanda zayıf yön olarak da belirtilebilir ama dış faktörler olduğu için doğru bir yere konumlandırmış arkadaşımız bu cümleyi. Kesinlikle doğru. Ön yargılı insanlarla iç içe olması onun elinde olmayan bir şey aslında. Yani çalışma hayatında çalıştığı kişileri seçemiyor insan, değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla kendisi ne kadar iyi yaklaşmaya çalışsa da, kendisi ne kadar ön yargılı yaklaşma gibi bir hata dışına çıkmaya çalışsa da etrafındaki insanlar ön yargılı olduğu için arkadaşımız bunu tehdit olarak yazmış. Çok da doğru söylemiş. Teşekkür ediyorum kendisine. Sizler de yine böyle bir şey yapmak isterseniz ben açayım arkadaşlar. Yazıp gönderebilirsiniz. Yorumlara da yazabilirsiniz. Evet, bugün artık arkadaşlar diksiyon kavramına geçebiliriz. Diksiyon kavramına geçmeden önce yine iletişim dersimizde bahsettiğimiz gibi şimdi size diksiyon nedir diye sormak istiyorum arkadaşlar. Hep duyarız. Diksiyon kursuna gidiyorum, diksiyon eğitimi aldım, diksiyon derslerini dinliyorum gibi kavramlar duyuyoruz ama diksiyon acaba nedir? Düşünelim lütfen. Evet. Diksiyon kavramına bakmak istediğimizde arkadaşlar karşımıza şöyle bir tablo çıkıyor. Diksiyon en basit tanımıyla arkadaşlar, onu nereye yazalım? Şurası müsait. Kırmızıyla yazayım ki belirli olsun. Arkadaşlar basit tanımlar yapmak hoşuma gidiyor. Çok uzun uzun tanımlar zihnimde kalmıyor maalesef. Dolayısıyla yine olduğu gibi, iletişim kavramında olduğu gibi diksiyon kavramını da basit bir şekilde açıklamak isterim size. Etkili ve güzel konuşmak ve okumak diyelim aynı zamanda. Evet. Diksiyon dediğimiz kavramın tanımı en basit şekliyle bu arkadaşlar. Peki etkili ve güzel konuşmak dediğimizde aklımıza başka nelerin gelmesi gelir? Ne, nelerin gelmesi gerekir, özür diliyorum. Arkadaşlar etkili ve güzel konuşma dediğimizde harflerin ağzımızdan çıkışı çok önemli. Sonrasında kelimelerin telaffuz şekli çok önemli biliyorsunuz ki. Türkçe yazıldığı gibi okunan bir dildir diye bir algı var. Bu yanlış arkadaşlar. Türkçe'de tıpkı yabancı diller gibi yazıldığı şekilde okunmaz arkadaşlar. İstanbul Türkçesi diye bahsedilen şey var ya, dersimizin ilerleyen zamanlarında bundan bahsedeceğim ama Türkçe'de yazıldığı gibi okunmaz arkadaşlar. Dolayısıyla konuşma dili ile yazı dili arasında farklar vardır. Siz bunu dilinize, konuşma şeklinize yansıttığınız zaman aslında etkili bir diksiyona sahip olursunuz. Aksi takdirde her şey yazıldığı gibi okursanız kulak tırmalayıcı olur. Merak edin arkadaşlar, merak uyandırsın bu söylediğim şey size. Konuşma dili ile yazı dili arasında farklar vardır. Türkçe'de tıpkı diğer diller gibi yazıldığı gibi okunmaz. Evet, bunu unutmayın lütfen arkadaşlar. Bu çok bilinen bir yanlıştır. Türkçe yazıldığı gibi okunmaz arkadaşlar. Tamam mı? Bu yanlış bir diksiyon sebebi olur. Bu şekilde okumak, yazıldığı gibi okumak yanlış bir diksiyona sebep verir arkadaşlar. Şimdi diksiyon kavramını tanımladıktan sonra bizim öznemiz kimdi? İnsan değil mi arkadaşlar? İnsan dediğimiz kavram konuşma bilgi birikimine sahip olmak durumunda değil mi? Bilgi birikimini daha doğrusu konuşarak aktarmak durumunda.
Sonrasında konuşmaya başladık ya, duyulabilme ve anlaşılabilme. Sesimizi duyurabilir ve anlaşılabilir hale getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sesimiz kısık olduğu takdirde karşı taraf sürekli bize ne diyecek? Efendim anlayamadım, tekrar eder misiniz? Bu bir süre sonra sıkıcı hale gelecek ve karşı taraf artık sizi dinlemekten vazgeçecek. Dolayısıyla arkadaşlar sesimizin duyulabilir bir seviyede olması gerekiyor. Peki bir diğeri fonetik, yani ses bilgisi arkadaşlar. Harflerin ağzımızdan çıkışı demiştik ya, işte bundan bahsediyoruz. İnsanlar bazı harflerde sıkıntılar yaşarlar. Dolayısıyla bunlarla ilgili egzersizler yapacağız arkadaşlar. Elimizden geldiğince bunları aşmaya çalışacağız. Tabii ki tamamen aslında size bağlı. Ben sadece yol gösterici olarak burada bulunacağım. Sizlere egzersizler vereceğim. Sizler onu tekrar ettiğiniz takdirde harflerle ilgili sıkıntılarınızı aşacaksınız. Evet, fonetik ve ses bilgisi diksiyonda, daha doğrusu kendimizi ifade etme şeklimizdeki eksikliklerimizi gidermek üzere var arkadaşlar. Sonrasında diksiyon kavramı devreye giriyor. Bu tarafa baktığımızda ise arkadaşlar kendimizi ifade ederken etkili bir beden duruşuna, yani özgüvenli bir beden duruşuna, bir de etkin bir beden dili ifadesine ihtiyacımız var arkadaşlar. Peki bütün bunların bütünüyle ne oluşuyor arkadaşlar? Kendimizi ifade etme şeklimiz. Kendimi, kendimizi ifade etme şeklimizin e, arkadaşlar bizi bir yerde var ettiğine inanıyorum ben. Siz ne kadar kendinizi iyi ifade ederseniz o toplumda var olduğunuzu insanlar görüyorlar. Ne kadar da kötü ifade ederseniz kendinizi o kadar ve aslında yok oluyorsunuz. Dolayısıyla kendinizi ifade etmek arkadaşlar çok önemlidir. Ben buradayım diyebilmeniz için kendinizi bütün bu kullanarak etkin bir şekilde ifade etmek gerekiyor. Bütün bunlar diksiyon, kendini ifade etme çok önemli. Evet. Dolayısıyla burada arkadaşlar diksiyonu güzel kullanabilmek anlamında kullandığımız organları aktif hale getirmemiz gerekiyor. Peki bu organlar neler? Tabii ki ağzımız, dilimiz, çenemiz, çene kaslarımız, alnımız, burada sesin biriktiği bir nokta var arkadaşlar, rezonans dediğimiz bir nokta. Dolayısıyla bütün bunları aktif hale getirmemiz gerekiyor ki biz güzel bir şekilde konuşalım. Diksiyon kavramına girmeden önce içerikten bahsetmek isterim sizlere arkadaşlar. Aklınızda netleşsin hem de neler işleyeceğimiz. İlk olarak nefes egzersizleri yapacağız arkadaşlar. Bugün dışında tabii, bugünden sonra başlayacağız. Bugün sadece gevşeme egzersizleri yapacağım sizler için. Kaslarımızı gevşetmek üzere. Sonrasında arkadaşlar, yani haftaki derslerimizde nefes konusuna giriş yapacağız. Doğru nefes nasıl alınır? Onun alt başlığında ben ana başlıkları yazmak istiyorum sizin için arkadaşlar. Belki ona göre sizler de araştırma yaparsınız. Başka yerlerden de bilgileri öğrenirsiniz. Buna yol açmış olalım. Evet, diksiyon ders içeriğimiz.
İlk konumuz nefes arkadaşlar. Sonra söyleyiş. Sonra yazı dili ile konuşma dili arasındaki farklar. Bir diğer başlığımız vurgu. Diğeri tonlama arkadaşlar. Durak konumuz var. Güzel ve etkili konuşma konumuz var. Son olarak da sizlere sunum tekniklerinden bahsetmek isterim. Genel başlıklarımız bunlar arkadaşlar. Bunların içeriğinde neler var? Onlardan kısaca bahsedeyim ben sizlere. Nefes konusu içerisinde arkadaşlar topluluk önünde konuşurken nefesimizin denetiminden bahsetmeye çalışacağız. Sizlere verdiğim egzersizler nefesinizi yönetmenizi sağlayacak arkadaşlar. Diyafram nefesi diye bir şey duymuşuzdur. Diyafram nefesini kullanabilmeye başlayacağız inşallah. Sonrasında arkadaşlar artikülasyon organları yani sesletim, sesin çıkış organları anlamında bir konumuz var. Sonrasında ses alıştırmaları yapacağız çeşitli harflerle arkadaşlar. Diyafram nefesi alıştırmaları yapacağız. Burası nefes konumuz. Söyleyiş konusunda arkadaşlar burada bütün harflere değinmeye çalışacağız. Bütün harflerin çıkışını yapmaya çalışacağız ve bunlarla ilgili egzersizler yapacağız. Yazı diliyle konuşma dili arasındaki farklar. Benim yine çok önemsediğim bir konu arkadaşlar. Sizin diksiyon anlamında eğitim aldığınızı net bir şekilde gösteren şey budur arkadaşlar. Yazı dili ile konuşma dili arasındaki farkı anladığınızda ve bunu konuşmanıza yansıttığınızda diksiyonunuzun iyi olduğunu karşı taraf hemen fark edecek arkadaşlar. İlk etapta farklılık hissedebilirsiniz. Çünkü normalde hep yazı diliyle konuşulduğu için bu bir hatadır. Yazı diliyle konuşulduğu için bu farklı geliyor. İlerleyen süreçte açıklayacağım arkadaşlar. Merak uyanmasını istiyorum bu konuyu özellikle. Evet. Burada yazı diliyle konuşma dili arasındaki farklar başlığı altında arkadaşlar bizler standart konuşma dili kurallarından bahsedeceğiz kısaca. Akıcı ve anlaşılır konuşmanın ne olduğundan bahsedeceğiz. Sonra Galat-ı Meşhur dediğimiz bir konu var. Galat-ı Meşhur daha önce hiç duydunuz mu bilmiyorum ama ilk duyduğumda benim çok ilgimi çekmişti. Galat-ı Meşhur arkadaşlar adı üzerinde meşhur olan dil hataları. Yani doğru bilinen dil yanlışları. Bu bir liste halinde olacak benim elimde. Çok sık kullandığımız kelimeleri özellikle sizlere aktarmaya çalışacağım. Sonrasında arkadaşlar çeşitli metin okumaları ve tekerleme çalışmaları yapacağız. Yine bunlar bizim akıcı bir şekilde konuşmamıza fayda sağlayacak arkadaşlar. Dilimizin çözülmesini sağlayacak. Tonlama çalışmaları yapacağız cümleler üzerinden, metinler üzerinden arkadaşlar.
Sonrasında noktalamanın tonlamaya etkisinden bahsedeceğiz. Noktalama işaretleri iyi ki var arkadaşlar. Onlar olmadığı takdirde bütün cümleler, bütün duygular birbirine karışırdı. Onların kullanımının etkisinden bahsedeceğiz yine metinler üzerinde. Evet, vurgu dediğimiz şey de tonlamayla benzer bir konu zaten. Bundan da bahsedeceğiz. Ulama konusu ilk öğretimden itibaren bildiğimiz bir konudur. Durak konusu, güzel ve etkili konuşma. Dolayısıyla bunun içerisine tabii ki beden dilimiz de dahil arkadaşlar. Sonrasında da sunum tekniklerinden bahsetmek istiyorum sizlere. Sunum tekniklerinde önemli olan iki nokta var arkadaşlar. Sunum öncesi hazırlıklar ve sunum sırasında yapmamamız gereken şeyler. Dolayısıyla bütün bunlardan bahsettiğimde sizler bir topluluk karşısında kendinizi ifade ederken ya da sunum yaparken herhangi bir konuda daha etkili ve daha bilgili bir şekilde karşı tarafa sunum yapmış olacaksınız arkadaşlar. Evet. Şimdi egzersizlerle başlayalım izninizle arkadaşlar. Bunları not almanızı istiyorum. Çünkü bu ders dışında tabii ki tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Teknolojinin getirdiği güzellik bu. Evet, ama yazdığınız takdirde akılda daha çok kalıcı olacak arkadaşlar. Tabii ki sizin tercihiniz. Ben yazmanız taraftarıyım. Şurayı silelim. Başlığımız gevşeme egzersizleri. Evet. Gevşeme egzersizleri. Evet arkadaşlar, çok önemli. Konuşma organlarımızı çalıştırmamız anlamında önemlidir arkadaşlar. Burada ses bir alet olarak düşünüldüğünde arkadaşlar, sesi bir flüt olarak ya da herhangi bir alet olarak düşünün. Herhangi bir aksaklık olduğunda, bir yamukluk olduğunda düzgün ses çıkarması mümkün olmadığı gibi insanın da düzgün, çıkar, düzgün ses çıkarması mümkün değildir arkadaşlar. Herhangi bir aksaklık varsa. Örneğin burnunuz tıkalı olabilir, diş yapınız bozuk olabilir, tel tedavisi uyguluyor olabilirsiniz. Dolayısıyla bütün bunlar sesinize etki eder. Tamamen güzel bir şekilde konuşabilmek anlamında aksaklıkları en aza indirmek durumundayız arkadaşlar. Ancak bu şekilde güzel bir diksiyona ve ses tonuna sahip oluruz. İlk olarak arkadaşlar gevşeme hareketlerimiz başımızla başlıyor. Ben onların hepsini yazacağım sizin için. Lütfen not alınız. Birincisi başımızı öne bırakıyoruz. Sağa ve sola yuvarlıyoruz arkadaşlar. Ben sizlere göstereceğim, merak etmeyin. İkincisi omuzlarımızı dairesel hareketlerle çalıştırıyoruz.
Yüz kaslarına geçtiğimizde bu ilk genel gevşeme hareketimiz arkadaşlar. Yani her sabah yapmamızda fayda var bu hareketi arkadaşlar. Sırf diksiyonumuz etkili olsun diye değil ama sırf rahatlamak, işte gecenin yorgunluğunu üzerimizden atabilmek için, o yataktaki yorgunluğu üzerimizden atabilmek için bunu yapmamıza ihtiyaç var. Genel gevşeme hareketimiz bu. Şimdi yüz kaslarımıza geçelim. Alnımızı kırıştırıyoruz ilk olarak. Alnını kırıştır. Burada gözlerimizi iyice açmamız gerekiyor. Gözleri iyice aç. Bir diğeri, gözlerimizi sıkıca kapatıyoruz. Bir diğeri kaşlarımızı çatıyoruz. Sonuncusu da burnumuzu kırıştırıyoruz. Çene ve dil kaslarına geçtiğimizde dişlerimizi sıkıca kenetliyoruz arkadaşlar. Ve dilimizi dışarı çıkarmaya çalışıyoruz. Basit bir egzersiz daha var arkadaşlar. Dudaklarımızı gererek ikinci egzersizimiz tabii ki. Harflerini en az on defa çıkarmaya çalışıyoruz. Evet. Son olarak boyun egzersizimiz var ama yazmak istemiyorum. Çok dar bir alan. Bunları bir yapalım. Boyun egzersizimizi yapalım arkadaşlar. Bu gevşeme hareketleri dediğimiz gibi konuşma organlarımızı gevşetecek. Sonrasında biz daha etkili bir şekilde konuşabilir hale geleceğiz arkadaşlar. İlerleyen süreçte günlük yapmanız gereken standart, yani her gün yapmanız gereken aslında belirli egzersizleri vereceğim sizlere. Bunlar yine aslında her gün yapsanız fayda sağlayacak şeyler. Neden? Çünkü arkadaşlar gece uyuduğumuzda dilimiz ağzımızda şişermiş. Bu biyolojik açıklaması. Belki zihninizde bu şekilde daha net olur. Biyolojik açıklaması şu. Dilimiz ağzımızda sabaha kadar şiştiği için arkadaşlar kullanmamız zor oluyor sabah uyandığımızda. Zaten siz de kendinizin farkına varıyorsunuzdur. Sabah konuşmaya çalıştığınızda insanlar pek sizi anlamazlar. Çünkü dediğim gibi diliniz ağzınızda şişmiş vaziyettedir. Bunu yumuşatabilmek anlamında, organlarımızın diğerlerini de yumuşatabilmek anlamında bunları yapmamız gerekiyor arkadaşlar. İlkinden başlayalım. Genel gevşeme hareketlerimiz.
Başımızı öne bırakıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Sağa ve sola yuvarlıyoruz. Arkadaşlar burada sıklıkla yapılan bir hata var. Tamamen yuvarlamıyoruz. Tamam. Bu boynunuza zarar veren bir hareket. Sadece sağa ve sola. Bu şekilde. Rahatlama hissedene kadar yapmanızda fayda var. Sayısını söylememe gerek yok. Bu şekilde. Bu boyun kaslarınızı gevşetecek arkadaşlar. Ses organlarımız biliyorsunuz boynumuzda da var. Diğer arkadaşlar omuzlarımızı dairesel hareketlerle gevşetiyoruz. Zaten rahatlamayı hemen hissedeceksiniz. Sağa sola, öne arkaya. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Dairesel hareketlerle hı hı, gevşetiyorsunuz. Evet. Yüz kaslarımıza geçtiğimizde bu çalışmaları bir ayna karşısında yaparsanız arkadaşlar yapıp yapamadığınızı görmüş olursunuz. Dolayısıyla daha çok etki olur. İlk arkadaşlar alnımızı kırıştırıyoruz. Yani gözlerimizi iyice açıyoruz. İyice açtık. Burada ne demiştim? Rezonans dediğimiz sesin biriktiği bir nokta var arkadaşlar. Şurası sesin biriktiği bir alan. Dolayısıyla burayı gevşetmemiz gerekiyor. İyice gözünüzü açın. Bir diğer arkadaşlar yine yüzümüzde gerilme hissetmemiz gerekiyor arkadaşlar ki kasların çözüldüğünü bilelim. Evet, gözlerimi sıkıca yumdum. Şimdi açıyorum. Bir diğer arkadaşlar kaşlarımızı çatıyoruz. Evet. Nasıl bir beden dili ifadesidir bu? Sizce? Düşünün bakalım. Kaşlarımı çatarak birine seni seviyorum desem etki eder mi acaba? Etmez değil mi? Evet, beden dilinin önemli bir kere daha hatırlayalım arkadaşlar. Kaşlarını çattığında karşı tarafa ne kadar çok seni seviyorum desen de etki etmez. Evet, kaşlarımızı çatıyoruz yüz kasları alıştırması olarak. Sonuncusu arkadaşlar burnumuzu kırıştırıyoruz. Böyle. Biraz çirkin oluyoruz evet ama yine sesin bütün vücudumuza, daha doğrusu konuşma organlarımıza dağılabilmesi için bu çalışmaları yapmamız gerekiyor. Bir diğer çalışma arkadaşlar çene ve dil kaslarını harekete geçiren çalışma. Birincisi dişlerimizi sıkıca kenetliyoruz arkadaşlar ve dilimizi dışarı çıkarmıyoruz. Burada arkadaşlar sınır şudur. Ağzınız ve organlarınız yorulana kadar yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani birkaç kere yaptığınızda yorulmaması lazım. En az dört beş kere, en az üç diyelim hatta. En az üç kere yapmanızda fayda var ama bazı egzersizler, mesela şu X O egzersizi en az on defa yapıldığı takdirde işe yarar. Sayıları artırdıkça siz daha çok etki görürsünüz. Bu tamamen sizin organlarınızın yorulup yorulmadığıyla alakalı. Ben örnek sayılar veriyorum ama siz artırıp azaltabilirsiniz. Evet, birincisi arkadaşlar dişlerimi sıkıca kenetliyorum. Ağzımı açmama gerek yok. Dilimi dışarı çıkarmaya çalışıyorum. Örnek olarak göstereyim. Dil dışarı çıkmayacak arkadaşlar ama çıkarmaya çalışacaksınız. Oradaki kasılmayı lütfen hissedin.
Evet, ilk egzersizimiz bu arkadaşlar. Çene ve dil kasları anlamında. İkincisine geçtiğimizde dudaklarımızı gererek arkadaşlar. Burada neden dudaklarımızı gererek yapıyoruz? Bütün egzersizleri arkadaşlar çok baskın bir şekilde yaptığımızda ancak işe yarar. Basit bir şekilde yaparsanız, örneğin şöyle X O, X O, X O derseniz emin olun hiçbir işe yaramaz. Bastırarak, yani dudaklarımızı gererek yapmamız gerekiyor. Şöyle X O, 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 X O. Evet. Arkadaşlar bu çalışmayı yaptığınızda çene ve dil kaslarınız gevşeyecek. Dolayısıyla kelimeler, harfler ağzınızdan daha düzgün bir şekilde çıkacak. Bunları yapmadığınız takdirde o şiş olan diliniz maalesef aktif hale gelmeyecek ve konuşmanız olumsuz anlamda etkilenecek arkadaşlar. Örneğin bunu ben her sabah geldiğimde yapıyorum. Dolayısıyla konuşmamın daha akıcı olmasını sağlıyorum arkadaşlar. Sizler de alışkanlık haline getirebilirsiniz. Evet, bunların dışında bir de boyun egzersizlerimiz var. Onları da yazıp dersi bitireceğim arkadaşlar. Not tutarken zorlanıyorsanız lütfen yorumlara yazın. Ben de ona göre hızımı ayarlayayım arkadaşlar. Not tutma işini size bırakıyorum aslında sözlerimle ama sürekli de not tutun diyorum değil mi arkadaşlar? Evet, benim için önemli. Boyun egzersizleri. Birincisi arkadaşlar, boynumuz tavanı görecek, daha doğrusu boynumuzu tavanı görecek şekilde yukarı kaldırıyoruz. Evet. Bunu iki üç defa yapmakta fayda var. Onu da yazalım. Daha başka egzersiz yazmaya da gerek yok boyunla ilgili. Bir de beden duruşundan bahsedip konuyu bitireceğim arkadaşlar. Boyun egzersizini birlikte yapalım. Boynumuzu arkadaşlar tavanı görecek şekilde yukarı kaldırıyoruz. Durabildiğiniz kadar durun. Burada sıkıntı yaşayan arkadaşlarım genellikle boyun ağrıları olan arkadaşlar, daha doğrusu sıkıntı yaşıyorlar. Boyun kaslarında herhangi bir sıkıntı olan arkadaşlarım uzun süre duramıyorlar mesela. Burada aynı zamanda herhangi bir sıkıntınız var mı yok mu onu da görmüş olursunuz. Tekrar ediyorum.
Bir, iki ve üç. Evet arkadaşlar. Genel olarak egzersizlerimiz bu şekilde. Peki bunların yanı sıra bir de duruş dediğimiz konu var ya, beden dili dedik, beden duruşu dedik. Duruş anlamında neler yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar vücudumuzdaki sesi dışarı çıkarırken organlarımızın çalışması kesinlikle çok önemli, evet, ama beden duruşu da çok önemli arkadaşlar. Bedenimiz şu şekilde durursa, yani bir çuval yığılmış gibi durursa buradaki organımız, yani ciğerlerimiz, diyaframımız daralacak ve sesimizin çıkması olumsuz yönde etkilenecek arkadaşlar. Dolayısıyla yine tabii özgüvenli bir duruş için aynı zamanda dik duruş gerekiyor arkadaşlar. Omuzlarımızın karşıya bakması gerekiyor. Yine gözlerimizin, boynumuzun da karşıya dönük olması gerekiyor arkadaşlar. Yalnız e, bacak duruşu da burada çok önemli arkadaşlar. Bacaklarımız ne çok kapalı ne de çok açık olacak arkadaşlar. Ortalama bir seviye, yaklaşık otuz kırk e, santim derecesinde açık olması gerekiyor arkadaşlar. Bu duruş sizi daha etkili bir pozisyona sokacak arkadaşlar. Ne dedik? Omzumuz karşıya bakacak, başımız karşıya bakacak arkadaşlar ve dik duracağız. Böyle yığılma istemiyorum arkadaşlar. Ses organlarımızı kapatmayı tavsiye etmiyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük sizlere gevşeme egzersizlerinden bahsetmiş olduk. Diksiyon ders içeriğinden bahsetmiş olduk. Ders içeriğimize eklemek istediğiniz herhangi bir konu varsa, merak ettiğiniz herhangi bir konu varsa ben bildiğim kadarıyla aktarmaya çalışırım. Bilmediğim herhangi bir konuysa da sizler için araştırırım arkadaşlar. Lütfen yazınız. Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere diyemeyeceğim, özür dilerim. Yarın değil, haftaya çarşamba görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.